Türkiye Müzik Dersleri kanalına hoş geldiniz.
Altıncı Sınıf Müzik Dersi birinci Bölüm.
İnsan ve ses. Birlikte düşünelim. Solunum ile insan sesinin oluşumu arasında nasıl bir ilişki vardır? Düşüncelerimizi arkadaşlarımızla paylaşalım. Çocuk sesi ile yetişkin insan sesi neden farklıdır? Düşünelim, tartışalım. Solunum ile insan sesinin oluşumu arasında nasıl bir ilişki vardır? Düşüncelerimizi arkadaşlarımızla paylaşalım. Cevap: solunum, insan sesinin oluşumunda önemli bir rol oynar. Akciğerlerden gelen hava, ses tellerini titreştirerek sesin çıkmasını sağlar. Çocuk sesi ile yetişkin insan sesi neden farklıdır? Düşünelim, tartışalım. Cevap: çocukların sesi ile yetişkinlerin sesi, ses tellerinin uzunluğu ve kalınlığı farklı olduğu için farklıdır. Çocuklarda ses telleri daha kısa ve ince olduğundan sesleri daha tizdir. Yetişkinlerde ise ses telleri daha uzun ve kalın olduğu için sesleri daha kalındır ve derindir. Bilgi panosu. Sesin oluşabilmesi için öncelikle bir ses kaynağının olması gerekir. İnsan sesi için bu kaynak ses telleridir. Ergenlik döneminde insan sesi değişim ve gelişim gösterir. Her bireyde sesin değişimi, ses tellerinin uzayıp genişlemesi, esnekliğinin artması ve gırtlak yapısına bağlı olarak farklılıklar gösterir. Bu dönemde sesimizde kısılma, kalınlaşma veya incelmeler olabilir. Sesimizi korumak için bağırmadan konuşmalı ve şarkı söylemeliyiz. Asitli, çok soğuk veya çok sıcak içecekleri tüketmemeliyiz. Ağız ve burun yoluyla akciğerlerimize aldığımız hava, soluk borusundan geçerek gırtlağa ulaşır ve buradaki ses tellerini titreştirir. Böylelikle oluşan ses dalgaları, ağız, burun ve sinüs boşluklarında yayılarak dil, diş, damak ve dudaklar yardımıyla şekillenir ve insan sesi olarak dışarıya çıkar. Aşağıdaki görseli inceleyelim. Ses ve solunum organları. Şimdi örnek video ile ses tellerimizi daha detaylı inceleyelim.
Ses kaynağından çıkan titreşimler, havada yayılarak kulağımıza gelir ve kulak içerisinde ilerleyerek beynimize ulaşır. Böylelikle işitme gerçekleşmiş olur. Aşağıdaki görseli inceleyelim. Aşağıdaki ses alıştırmalarını sınıfta öğretmenimiz rehberliğinde yapalım. Titreşimleri nasıl ve nerede hissettiğimize dikkat edelim. Parmak uçlarımızla boğazımıza hafifçe dokunarak konuşalım.
Merhaba.
Ağzımız kapalı bir şekilde.
Hmm.
Sesi çıkaralım. Dilimizi damağımıza yapıştırıp.
Hmm.
Sesi çıkaralım. Dilimizi damağımıza değdirmeden.
Hmm.
Sesi çıkaralım. Dudaklarımızı birbirine değdirmeden.
Zzz.
Sesi çıkaralım.
Bu bölümü tamamladınız. Bir sonraki bölüme geçebilirsiniz.